İsrail ve Filistin. Hamas'tan sürpriz bir saldırıyla beraber olaylar başladı ve olaylar büyüyor. Uluslararası bir çatışmaya doğru gidiyor. Şimdi aklınızda olan soruları biliyorum ve bu soruların hepsini tek tek işleyeceğiz. Hepsini cevaplandıracağım. Daha önce buna benzer durumlarda ne oldu? Hepsinde kesin bir şey oldu. Geleceğiz. Savaşın Bitcoin ve kriptolara etkisi ne olur? Bunlardan sonra dolara ve altına bakalım. Videonun sonunda yatırım ve para fırsatlarının yanı sıra korunmak için neler yapabiliriz? Ben neler yapıyorum? Yapılması gereken bazı şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim. Birinci konu. Geçmişe gittiğimiz zaman tarih tıpatıp olmasa da tekerrür eder. Buna benzer olaylar yaşandığı zaman hep ne olmuştur? bir. Para basılmıştır. Olayın büyüklüğü ne kadarsa basılan para da o kadar büyük olmuştur. iki. Sermaye kontrolü. Peki bu nasıl olur? Otomatik çevirimi olabilir. Yani mesela bankada bulunan altınların otomatikman o ülkenin para birimine çevrilmesi veya dolarların Merkez Bankası'nın belirlediği kurdan o ülkenin para birimine çevrilmesi. Bunların hepsi yaşandı. Örneğin Lübnan'da dolar çekemezsiniz. Çok istiyorsanız satıp Lübnan lirasıyla çekin denildi ki bankaların vatandaşına sattırdığı kur çok düşüktü. Yani şöyle deseler, banka otomatikman tamam dolarlarımı Lübnan lirasına çevirsin, ben de onları alayım dışarıdan gidip aynı miktarda dolar alayım. Mümkün değildi. Çünkü kur farklıydı. Yani bankadan otomatikman çevrilmiş dolar yerine Lübnan parasını gidip herhangi bir vatandaş dışarıda onunla dolar alsaydı çok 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 daha az dolar alabilecekti. Çünkü dışarıdaki kur farklıydı. Bu arada bunları Türkiye için söylemiyorum, tüm dünyadan bahsediyorum. Bu durum A B D'de oldu bin dokuz yüz otuz dörtte. O zaman Roosevelt başkandı. İnsanların altın tutması yasaklandı. Yani altınız olamaz, onları biz alacağız. Size karşılığında kağıt paralar. Ki zaten onların değerini biz belirliyoruz. Meali, onları sürekli basıp alım gücünüzü yok edeceğiz. Sizi fakirleştireceğiz. Sizin alım gücünüzü enflasyon ile çalacağız. Sonra Emir Bitcoin'i ki ben anlamadım. Hiç önemli değil. Enflasyonla, gizli vergi ödemeye, blockchain'i hiç anlamamaya, o yüzden boğa neredeyse orada olmaya ve shitcoin'lerle hiçbir şey anlamadan kumar oynamaya devam. Hayatlarını değiştirmek isteyenler biz devam edelim. Bu iki şey olur dedik. İstisnasız. Para basma ve olayların etkisinin artmasıyla birlikte savaşa dahil olan ve etkilenen ülkelerde elbette kademeleri değişir. Sermaye kontrolü. Şimdi ikinci konuya geldik. Dolar ve altından nasıl korunacağınızdan bahsetmeden önce savaşın Bitcoin'e ve kriptolara etkisi. Quantfury'ye geldik, grafiğimizi açtık.
Bu boğada para arzı artmıştı. Yani fiyat para birimlerinin arzı artmıştı. Yani demek istiyorum ki D X Y dolar endeksi düşmüştü. Dolar değer kaybetmişti. Çünkü ucuz kredi vardı. Faiz oranları düşüktü. Burada faiz oranları yükseldi. Ayıyı yaşadık. Sonra pandemiyle beraber tekrar para basma makineleri çalıştı. Prrr, faiz oranları düştü. Dolar bolluğu. Hatta bu süre diliminde tüm basılan dolarların yarısı basıldı. Bakın dolar iki yüz küsür yıldır var ve tüm basılan dolarların yarısı şu kadar küçük bir zaman diliminde basılıyor. Sonra Fed yüksek enflasyona taviz vermediğini yine bize gösterdi ve ayı başladı. Şimdi önümüzde makroekonomiyi ısıtacak, para basma makinelerini çalıştıracak yeni şeyler geliyor. Ne gibi? Maalesef savaş gibi. Çünkü İsrail, evet İsrail halkı çekti ama günün sonunda suya erişimi olan çocuklar İsrailli çocuklar. Elektriğe erişimi olan çocuklar İsrailli çocuklar. Suya ve elektriğe bile erişimi olmayan çocuklar Filistinli çocuklar. Tüm dünyadan milyarlarca dolar gönderilen destekler ve yardımlar İsrailli kadınlara ve çocuklara gidiyor. Onlar değersiz demiyorum. Burada acı çeken halklar. Ama yardım tırlarının bile giremediği, duvar arasında sıkışıp kalmış kişiler Filistinli kadın ve çocuklar. Şunu bilin, Filistinlilerin hayatı çok daha zor. Tamam, konudan sapmayacağım. Filistin bizi sevmiyor. Kuzey Kıbrıs'ı tanımıyor. Hiçbir çatışmada yanımızda değil diyebilirsiniz. Haklı da olabilirsiniz. Filistin'i sevmek zorunda da değiliz. Filistin de bizi sevmek zorunda değil. Ama sadece şunu bilin. Evet, Filistinliler çekiyor. Halklardan bahsediyorum. Savaş kolay değil. Ama Filistinli insanların durumu çok daha kötü. Bakın, kafeste doğuyorlar. Hayvanat bahçesi gibi etraflarına duvar ördüler. Sınır kapılarından kamyon giremiyor. Ülke gibi değil ki. Neyse, dediğim gibi İsrail'de destekleyebilirsiniz, Filistin'i de. Size taraf tutmanız söyleniyor medya tarafından. İlla bir tarafı tutacaksınız. Barışı destekleyemezsiniz. Bir tarafı tutacaksınız. Yalnız şunu bilin, hükümeti Hamas'ı bir kenara koyuyorum. Filistinli kadın ve çocuklar çok daha fazla acı çekiyor. Ve İsrail Filistin'i dümdüz et. Filistin, İsrail'de taş üstünde taş bırakma. Bunlar çok aptalca. Genelde bu tarz şeyleri söyleyenler hayatında hiç konfor alanından çıkmamış, hiç zorluk, açlık görmemiş, bütün gün bilgisayar başında oturan göbeği böyle olmuş tipler. Savaşın ne olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. İsrail'i dümdüz et, Filistin. Filistin'de taş üstünde taş bırakma, İsrail diyenler eğer savaş alanında olsalardı ağlayarak, yalvararak oradan kurtulmak isteyeceklerdi. Çok güzel, fırlat roketleri, paramparça et, yık geç. Ama oradaki ortam, düşünsene, her yerde roketler patlıyor. Her yerde bombalar patlıyor. Elektriğin yok, suyun yok. Bir yerde patlayacak, ailenden biri ölecek. Geceleri uyuyamayacaksın. Böyle tipler yedi saat uyuduğum zaman uykumu alamadım diyen tipler. İki gün korkudan uyuyamadığın zaman orada allak bullak olacaksın. Günlerce ne uyku kalacak, psikolojin bozulacak. Bu tipler orada olsalardı yalvararak beni buradan çıkarın diye ağlarlardı. Burada duramıyorum diye.
Ama bilgisayar başından çok güzel. İsrail, Filistin'i dağıt. Filistin, yolla roketleri İsrail'e. Konu Bitcoin'di. Bunlardan elbette olumlu etkilenecek Bitcoin. Çünkü A B D paranın bolluğunu uzun vadede artırmak zorunda. Kaçınılmaz olarak faiz oranları yine yükselecek. Çünkü A B D'nin borcu büyük. Çin, Tayvan, Rusya, Ukrayna, Filistin, İsrail. Bu problemlerin hepsi çok iyi ordu, savaş teknolojisi yani para gerektiriyor. Daha fazla para gerektiriyor. Bitcoin yükselecek olmasının tek sebebi bu da değil. Unutmayın, spot E T F'ler ertelenebilir diyordum ama eninde sonunda gelecek. Burada olacaklar. Çünkü burada olmaması için bir sebep yok. Bunları daha önce anlattım. Düzenleyiciler yani hükümet. Örneğin Amerika hükümeti Bitcoin'lerinizin sizin merkeziyetsiz anonim cüzdanınızda mı olmasını ister, yoksa Bitcoin'lerinizin onların iç içe geçtiği bankalarda kayıt altında mı olmasını ister? Cevap basit. Bu yüzden spot E T F'ler eninde sonunda onaylanacak. Bitcoin için neden olumlu düşünüyorum, devam ediyorum. Sebepler bitmez. A B D, gelelim uzun vadeli tahviller bildiğiniz gibi ayı piyasasındaydı. Bunların getirileri gelelim. Bunlardan daha düşük, yani kısa vadelilerden daha düşük. Bu garip. Çünkü bunu daha önce konuştuk. Bana para verseniz size desem ki örneğin yüz dolar. Bir hafta sonra vereceğim. Size yüz bir, yüz iki, yüz üç dolar olarak verebilirim. Mantıklı olan bu. Size on yıl sonra versem, on yıl sonra yüz bir, yüz iki dolar olarak versem garip olur. E burada da aynı şekilde uzun vadeli tahvillerin getirisi ilginç bir şekilde kısa vadelilerden daha düşük. Yani daha fazla tutacaksınız. Süresi daha uzun, vadesi daha uzun. Bu yüzden riski daha fazla ama karşında Amerika Birleşik Devletleri size daha az para verecek. Bu işte gariplik var. Neden böyle bir gariplik var? Çünkü insanlar kriz bekliyor. Böyle zamanların hemen arkasından hep resesyon takip etmiştir. Mesela bu ne zaman oldu? iki bin on dokuzda pandemide oldu. Bundan sonra boğa yaşamıştık. Parasal bollaşma olmuştu. iki bin sekiz krizinden önce oldu. Bakın bunların ardından resesyon. Sonra parasal bollaşma. Bu para nereye gidecek? Buraya gelecek. Bitti mi? Neden Bitcoin hakkında olumluyum? Bitmedi. Fidelity en büyük varlık yönetim şirketlerinden biri. Yönetim altındaki varlıklar bunların dört buçuk trilyon, milyon milyar değil, trilyon. Doğru bir karşılaştırma değil. Çünkü nereye geldiğimi anladınız. G D P'lerde finansal piyasalar yok. Ama hayal etmeniz için söylüyorum. Türkiye G D P'si ekonomik büyüklüğü, siz buna bir trilyon değil iki bin yirmi üç için, bu iki bin yirmi bir verisi. Fidelity yönettiği varlıklar dört buçuk trilyon, Türkiye'nin ekonomik büyüklüğü bir trilyon. Ve dönelim Fidelity kırk üç milyon müşterisine Bitcoin'i tavsiye etmeye başladı. Bu arada bunlar da spot E T F için sırada. Yani Bitcoin yatırım fonu için sıradalar. Şimdi gelelim size Fidelity'nin raporunu, bu raporu okumanızı öneriyorum.
Çok iyi yazılmış ama vaktiniz yoksa ben niye buradayım? Şimdi özellikle bu görseli açacağım. Bu görsel rapordan. Durable, dayanıklı diyebiliriz. Altın ve Bitcoin dayanıklı. Fiat para birimlerine hayır diyor. Diyor ki fiziksel olarak fiat para birimi de dayanıklı ama sonuçta uzun vadede hep alım gücünü kaybetmiştir. Bölünebilir. Altın hayır. Tamam. Kırabilirsin falan ama bakkala gidiyorsun. Onun gramajına göre mi kıracaksın? O yüzden altın pek bölünebilir değil. Bitcoin satoshi'lere ayırabilirsin. İstediğin kadar bölebilirsin. E, dolar fiat para birimleri de aynı şekilde elli sent, yüz sent takas edilebilir. Yani e, bunun bir nevi anlamı her parçası aynı demek. Yani ben size bir Bitcoin versem karşılığında bir Bitcoin alsam değişen bir şey olmayacak. Ama örneğin N F T'ler biz diyorduk ya non-fungible, non-fungible assets, yani fungible olmayan, takas edilebilir olmayan varlıklar. Yani her N F T eşsiz, aynı bir sanat eseri tablo gibi düşünün. Veya e, burada fungible olmayan örnek ev olabilir. Sizle bir ev takas etsem bana bir ev, benden size bir ev. Birbirine en yakın evler arasında bile bir sürü fark olur. Yani bir Bitcoin bir Bitcoin olayı gibi aynı değil. Bu yüzden takas edilebilir değil. Aslında fiyat para birimleri fungible olması lazım. Ama değil demesi bana biraz garip geldi. Neyse, konumuz Bitcoin. Taşınabilir. Altın? Hayır. Diyelim ki Filistinlisin. Fark etmez. Russun, Ukraynalısın, Venezuelalısın. Paranı kendini bir şekilde kurtardığın, ailenle gideceğin yerde kullanmak istiyorsun, harcamak istiyorsun. Karnını doyurabilmek, ailene bakabilmek için. Yanına altın olarak alabilirsin. İyi şanslar. Sınır kapılarından geçerken, bulunduğun bölgede çeteler, mafyalar varsa, onlardan altınını korurken veya biraz daha büyük miktarsa taşırken iyi şanslar. Ama Bitcoin'in varsa tamamen güvendesin. Kıt. Elbette Bitcoin ve altın kıt. Fiat para birimleri ise sonsuz. Burada bakın Bitcoin'e eksi verilen tek yer track record. Yani geçmiş. Uzun vadede kendini kanıtlamış bir geçmiş. Bitcoin aslında geriye çekilip baktığımızda bir süredir burada. Ama yine de altın insanlık tarihinin başından beri bizimle. Fidelity raporundaki bu görsele göre Bitcoin diğerlerine göre çok daha iyi bir varlık. Her açıdan dayanıklılık, bölünebilirlik, takas edilebilirlik, doğrulanabilirlik. Evet, Bitcoin doğrulanabilir. Para aklamanın en kolay yolu kağıt para ve altın. Hiçbir şekilde doğrulanamaz. O Bitcoin istemeyen, size daha önce bundan bahsetmiştim, Bitcoin istemeyen siyasetçiler ortaya çıkmıştı. Külçe, altın ve nakit parayla, kağıt parayla rüşvet alıyorlardı. Kimin haberi olacak? Al külçe altını ver, bir yerde sakla. Herhangi bir yerde kayda mı geçti? Yok. Bitcoin, Fidelity'nin de dediğine göre en büyük varlık yönetimi şirketlerinden biri olan Fidelity'nin dediğine göre de Bitcoin en iyi varlık. Dolar. Dolar böyle bir gösterge yaparsak Kötünün iyisi durumunda. Diğer fiyat para birimleri itibari para birimleri kötünün kötüsü. Çünkü dolar rezerv para birimi ve tüm ülkelerin deli gibi dolar borçları var. Bunlar ödenmek zorunda. Hepsi son yüz yılda alım gücünü kaybetti. Bazıları daha iyi performans gösterdi. Dolar bunlardan biri. Dolar sadece alım gücünü diğerlerine kıyasla daha ağır kaybediyor. Altın. Altın gerçek paradır. Altın kazandırır mı? Bitcoin'in yanına yaklaşamaz. Birikim için mantıklı olabilir. Koruma için mantıklı olabilir. Çeşitlendirme için mantıklı olabilir. Ama elbette büyük paralar beklemek rasyonel değil. A B D hisse senetleri daha olumsuz gözükmeye başladı. Bu yüzden altında bu yükselişin, tekrar söylüyorum, abartılı hayaller kurmamak kaydıyla yükselebileceğini, yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum. Gelelim A B D hisselerine. Biliyorsunuz yabancı hisse senetleri için Quantfury'yi kullanıyorum. Emir, peki neden A B D hisseleri daha olumsuz gözüküyor? Öncelikle söyleyeyim, bu söylediğim uzun vadede değil, kısa ve orta vadede. Aslında bakarsanız son bir yılda S and P beş yüz yüzde yirmi yukarıda ve tüm bunlar olurken makro ekonomi çok iyi durmuyor. Dediğim gibi tekrar kısa ve orta vadeden bahsediyorum. Şu an birinci tercihim kısa, orta ve uzun vadede. Kısa vadeli fırsatları sürekli kriptolar içerisinde olduğum için yakalayabiliyorum. Kriptolar. Kısa ve orta vadede birazdan geleceğim diğer ülkelerin yabancı hisse senetleri ve emtialar. Çeşitlendirme için söylüyorum bunları. Size Çin hisse senetlerinden short açacağımdan bahsediyordum. Zaten Çin'den son birkaç aydır bir sürü videoda bahsettim. Yani makroekonomik sebeplerden tutun, Çin'in iç problemlerine, demografisine, her şeyin analizini yapıp size burada sebepleriyle anlatıp Çin hisselerine short açmıştım. Karıma bakın. Diğer Çin hisselerinde de böyle, çünkü hepsi düştü. Çünkü belliydi. Deli gibi Çin'in ve Çin şirketlerinin, özellikle bazı şirketlerin problemleri apaçık ortadaydı. Kolay para vardı, değerlendirdim. YouTube bir kenara, Twitter'da bile Çin out, Hindistan in. Çin'de işler iyi gitmeyecek. Çin overhyped state. Yani gereğinden fazla ilgi görmüş, hype'lanmış, değerinin üstünde. Bakın bu tweet'i yazın. Ağustos'ta. Söylemeye başladığımdan beri Çin borsa endeksi yüzde yedi civarında düştü. Short açtığım hisseler minimum yüzde on beş yüzde yirmi düştü. Dediğim gibi kolay para vardı. Yine çoğunluk katılmıyordu ve değerlendirdim. Sokakta da insanlar Bitcoin'lerini, kriptolarını unuttu. İnsanların yüzde doksanında sende ne vardı dediğinizde ya bayağıdır girmedim, haberim yok diyorlar. Çoğunluk inancını kaybetti. Google'a baktığımız zaman kripto ve Bitcoin aramaları diplerde ama olsun. Şimdi de gördüğünüz gibi benim en büyük kazançlarım her zaman çoğunluğun aksine bahse girdiğimde oldu. Bitcoin'de kazanacak. Şimdi Çin ve diğer hisse senetleriyle ilgili önümüzdeki planımdan sonraki videoda bahsedeceğim. Yeni gelecek videoları kaçırmamak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonunu tıngırdatıp bildirimleri açın. Böylelikle attığım videoları ilk görenlerden biri olursunuz. Beni daha fazla görmek için Instagram, yazdıklarımı daha fazla okumak ve benden daha sık haber almak için Twitter hesabım açıklamada. İyi ki varsınız. Kendinize dikkat edin. Kendinize yatırım yapın. Sağlığınıza dikkat edin. Günün sonunda bunlar temeli oluşturuyor. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.